Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı açılardan Almanca öğrenmeye devam edelim. Bugün e, güzel noktalara değineceğim. Almanca'nın olmazsa olmaz noktalarına değineceğim. Almanca'nın olmazsa olmaz noktaları. Nelermiş bir bakalım. Şimdi arkadaşlar e, fiil kraldır. Kralın emrine göre cümle kurarız. Bunu biliyoruz. Bunu artık alıştık, öğrendik. Şimdi e, hiçbir nesneyi, hiçbir eşyayı e, nominatif halde söylemeyin. Türkçe'de de e, durum aynı, Almanca'da da durum aynı. Çünkü e, nominatif alan bir e, fiil de yok, edat da yok. Tekrar söylüyorum. Hiçbir eşyayı, nesneyi e, yalın halde, e, nominatif halde yazmayın, söylemeyin. Çünkü öyle bir fiil de yok, edat da yok. Hata yaparsınız. Olmayan bir şeyi yazarsanız, söylerseniz hata yaparsınız. Biliyorsunuz e, nesne fiile bağlı olmak zorunda. Mesela Türkçe düşünün. Ben e, çay içiyorum cümlesi yanlıştır. E, çayı içiyorum demeniz gerekir. Çünkü e, içmek fiili iyi hale alır. Anlatabildim mi? E, ondan sonra e, ben e, adam yardım ediyorum yanlıştır. Adama yardım ediyorum demeniz gerekir. Hiçbir eşyayı yalın halde söylemeyin. E, hata yaparsınız. Bu Almanca'nın olmazsa olmazlarıdır. Nesne, bakın nesne e, nominatif halde olamaz. Tam tersi özne de mutlaka ve mutlaka e, nominatif halde olmak zorunda. Özne e, tam tersi akuzatif datif olamaz. Ben e, çayı içiyorum dersin. Beni çayı içiyorum olmaz. Bana çayı içiyorum olmaz. Bakın ben size Almancayı Türkçe anlatıyorum. Olay aynı. Çünkü niye? İsmin halleri Almanca'da da var, Türkçe'de de var. Çünkü niye? E, fiillerin emri yüzde seksen aynı. Bir e, soruya cevap vereceğiniz zaman önce Türkçesini düşünün. Ondan sonra Almanca'ya geçin. Bakın burası önemli. E, direkt Almanca'ya geçmeyin. Almanca sizin ana diliniz değil. O yüzden bakın biz sizlere ders veriyoruz. Çeviri nasıl yapılacağını gösteriyoruz. E, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Özne nominatif halde olmak zorunda. Özne akuzatif datif olamaz. Nesne de akuzatif datif olmak zorunda. Nesne nominatif olamaz. Çünkü nominatif alan bir fiil, edat yok.
E, fi, nesneyi etkileyen ya fiildir ya edattır. Nesne ya i eki alacak ya da e eki alacak. Üçüncü bir etken, üçüncü bir ek yok. Nesneyi etkileyen ya fiildir ya edattır. Üçüncü bir etken yok. Unutmayın bunu. Nesne ya i eki alacak ya da e eki alacak. Başka bir ek yok. Daha çok tabii ki e, akuzatif yapıyoruz. E, i hali e, kullanıyoruz. E, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Ve cümle kurarken özne, fiil, nesne. Bundan taviz yok. Özne, fiil, nesne. Mutlaka cümlenin cümle olabilmesi için e, özne, fiil, nesnenin olması gerekiyor. Ama en azından özne ve e, fiilin olması gerekiyor. Ben geliyorum bir cümledir. Türkçe'de de aynı şekilde özne ve fiilin olması gerekiyor. Cümleleri bağladık. E, cümleleri kurduk. İki tane e, cümleyi bağlayacağız. E, bu sefer ne yapacağız? E, senin kullanacağın e, bağlacın gramatik özelliğine göre bağlayacağız. Bağlaçların o gruplandırmasına çalışalım. Hangi bağlaç akuzatif, e, hangi bağlaç fiili sona atar? Hangi bağlaç devrik yapar? Onları çalışalım. Edatların gruplandırmasına çalışalım. Hangi edat e, akuzatif alıyor, datif alıyor? O zaman sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Evet, bunları unutmayalım. Özne, fiil, nesne. Özne, fiil, nesne. Bundan taviz yok arkadaşlar. Evet, başarılar dilerim. İyi günler.